Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 7. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Peyami Safa'nın Öyküsü metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık çalışmalarımız var. Hemen başlayalım. Birincisi, araştırdığınız yazarın yaşam öyküsünü arkadaşlarınızla paylaşın diye söylüyor. Hemen şuraya yazdım. Peyami Safa'yı bakın çok güzel bir şekilde açıklamış. O kadar uzun yazmadım. Sizler de bunu zaten bulabilirsiniz. Halide Edip adı var. Bu ülkemiz için milli bir değerdir sevgili öğrencilerim. 1884 yılında İstanbul'da doğdu. İlk öğrenimini özel hocalarından aldı. Ardından Üsküdar Amerikan Kız Koleji'ni bitirdi. Eğitimine önem veren, çok iyi derecede İngilizce bilen bir yazardı. Genç yaşta yazı hayatına başladı ve yazılarında özellikle kadın hakları, toplum sorunları ve milli mücadele konularında yer verdi. İstanbul'da öğretmenlik ve müfettişlik yaptı. Milli mücadele döneminde halkı bilinçlendirmek için mitinglerde konuşmalar yaptı. Anadolu'ya geçerek Kurtuluş Savaşı'na destek verdi. Cephede görev aldı. Bu yönüyle hem bir yazar hem de bir mücadele insanı olarak tanındı. Savaştan sonra roman ve hikayeleriyle Türk Edebiyatı'nda önemli bir yer edindi. Ateşten Gömlek, Burun Kahpeye, Sinekli Bakkal onun en bilinen eserlerindendir. Halide Edip uzun yıllar öğretim üyeliği yaptı, konferanslar verdi. 1965-64 yılında İstanbul'da vefat etti. Ve başka yazarlar da isterseniz yapabilirsiniz. 2. Yaşamınızda kimleri kendinize örnek alıyorsunuz? Nedenleriyle açıklayın demiş. Şurada vermeye çalıştım. Ben yaşamımda amcamı örnek alıyorum dedim. Bu bakın örnek. Sizler dedenizi alırsınız, öğretmeninizi alırsınız. Herhangi birini yazabilirsiniz. Evet, çünkü o bir doktor ve çok gayretli bir insan. İnsanlara yardım ediyor. Hastaları iyileştirmek için gece gündüz çalışıyor. Onun çalışkanlığı ve fedakarlığı bana da örnek oluyor yazabilirsiniz. Evet, metnimizi okumayalım. Sizler kendiniz okuyun lütfen. 22. sayfada birinci etkinliğimiz var. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki kelimelerin altına verilen anlamlardan uygun olanları örnekteki gibi yazın demiş. Bakalım hemen bir dilden başka bir dile aktarma, çevirme. Bu nedir sevgili öğrencilerim? Tercüme etmek değil mi? İngilizceden Türkçe'ye olduğu gibi mesela. 2. Merakını gidermeye çalışma, görme, anlama merakı. 2 numaraya da bakın ne yazmışız merakını gidermeye sevgili öğrencilerim? Tecessüs diye yazıyoruz. Evet, 3. Anlatma, oluş, değiş veya yapış biçimi tarzı. 3'e de nerede sevgili öğrencilerim? Evet, üslup diye yazıyoruz. 4. Yayımlamak, kitap, gazete, dergi ve benzeri şeyleri basmak. 4 numaramız, evet, pardon, 14'e baktık, çok pardon. 4 numaramız, evet, nerede? Neşretmek, bakın burada. Evet, 5 numaramız bir kimse veya nesnenin başka bir kişi veya şey üzerindeki gücü, etkisi. Evet, 5 numara başkasının üzerinde zaten burada kendisi yazmış 5. 6. Kullanış yönünden başka bir yapıyla bağlantısı olmayan, bağımsız anlamında. Evet, bağımsız olan da müstakil demek. 7. Bir duyguyu, bir düşünceyi aşılama, evet, telkin etme. 8. Bir işi istenilen bir biçimde bitirmek, başarmak, muvaffak olmak demek.
9'da da siyaset, edebiyat, teknik, ekonomi ve benzeri konuları inceleyen ve belirli aralıklarla çıkan süreli yayın dergi sevgili öğrencilerim. Onu da nerede? Evet, mecmua. Bakın şurada. Evet, 10 kendi bizzat. 10 numara boş sevgili öğrencilerim. Karşılığı burada yok. Evet, 11 bunu iptal ediyoruz. 11 öğrencilerin veya bir işe girmek isteyenlerin bilgi derecesini anlamak için yapılan yoklama, sınav sevgili öğrencilerim. Buna da imtihan diye söylüyoruz. 12 isteklendirme, özendirme. 12 numaramızda teşvik. Bakın burada. 13 zorunluluk, gereklilik. Evet. 13'ümüz nerede? Evet, zaruret burada. Son olarak da 14 ince anlamlı, düşündürücü ve şakalı söz, espri sevgili öğrencilerim. Ona da nükte diye söylüyoruz. Evet. 23. sayfada okuduğumuz metinle ilgili 5 ne 1 K. Kim, ne, nerede, ne zaman, niçin, neden, nasıl sorular var sevgili öğrencilerim. Evet, bir tanesini kendisi yapmış. Bakın nerede? Peyami Safa nerede doğmuştur diye sormuş. Bize kim var? Kimle ilgili Peyami Safa'nın babası kimdir? Bunu yazabilirsiniz. Peyami Safa'ya bize bir üslup getirdin diyen yazar kimdir? Bunların ikisinden birini yazabilirsiniz. Ne için? Peyami Safa 15 yaşında ne yapmaya başlamıştır? Bunu yazabilirsiniz. Peyami Safa'nın yayınladığı gazetenin adı ne diye bunu da yazabilirsiniz. Ne zaman? Peyami Safa ne zaman vefat etmiştir? Peyami Safa ne zaman ilk romanını yazmıştır? Birini tercih edebilirsiniz. Niçin için? Peyami Safa niçin düzenli bir öğretim görememiştir? Peyami Safa niçin posta telgraf nezaretinde çalışmaya başlamıştır? Zaten benzer anlamlar. Nasıl için ise Peyami Safa nasıl Fransızca öğrenmiştir? Peyami Safa kendini nasıl yetiştirmiştir? Bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Şimdi bizim metnimizle ilgili işaretlememiz gerekenler var. Çarpı koyun diye söylüyor metinde olanlara. Yer ve zaman unsuru belirsiz değil, hayır belirlidir. Bunu yapmıyorsunuz, bu yok. Bir kişinin hayatındaki önemli olaylara yer verilmiş. Evet var değil mi? Peyami Safa'dan bahsediyoruz. Metindeki kişiler evet Peyami Safa gerçek bir karakterdir. Sahnede canlandırılmak üzere hayır. Evet burası bir tiyatro eseri değil. Toplumca kabul görmüş bir kişinin hayatı evet Peyami Safa'nın hayatı. Bu şekilde bir kişinin hayatını anlatıldığı metin türlerine bizler biyografi diyoruz. Evet burada sevgili öğrencilerim atasözleri verilmiş. Okuyun diyor. Sen işten korkma, iş senden korksun. Akıl kişiye sermayedir. Zahmetsiz rahmet olmaz. Evet burada da sevgili öğrencilerim bizden atasözleri, çalışmaya başarılı konu atasözlerini bizden istemiş. Evet emek olmadan yemek olmak yazarsınız. Çalışmak en iyi sermayedir. İşleyen demir ışıldar. Alın teriyle kazanmak en büyük zenginliktir. Başarı çalışana gelir. Gülü seven dikenine katlanır. Çalışkan arı balını da yapar, peteğini de damlaya damlaya göl olur. Azimle yürüyen menzile ulaşır. Zaman şeridi verilmiş. Burada Peyami Safa'nın hayatıyla ilgili zaman şeridi var. 1899'da doğmuş. Bunu kendisi yapmış. Bakın 1911'de sevgili öğrencilerim 12 yaşında doldurduğunda posta telgraf nezaretini açtı, imtihanı kazandı ve aynı dairede memurluğa başladı. 1912'de ilk roman denemesini yaptığında yaşı daha 13'tü. Boşlukları dolduruyoruz.
1914 kendi kendine Fransızca öğrendi ve Fransızcadan tercümeler yapmaya başladı. 1918 20. Asır adlı bir gazete çıkardı. 21 ilk romanını yazıp yayınladı. 61'de de sevgili öğrencilerim Peyami Safa 15 Haziran 1961'de vefat ediyor. 6. etkinliğimiz Peyami Safa'nın hayatındaki önemli anlardan hangisinde onun yanında olmak isterdiniz, neler söylerdiniz diye bir soru var. Bununla ilgili konuşma istiyor. Kısaca yazdım. Sizler genişletebilirsiniz. Ben Peyami Safa'nın 15 yaşında kendi kendine Fransızca öğrenip tercümeler yapmaya başladığı anda yanında olmak isterdim. Ona azmin ve çalışmanın gerçekten örnek alınacak kadar büyük. Senin gibi bir insan ileride Türk edebiyatına çok şey katacak, sakın pes etme diye söylerdim dersiniz sevgili öğrencilerim. Evet, 25'i bitirip 26. sayfamızı birlikte geçiyoruz sevgili öğrencilerim. Burada da sevgili öğrencilerim bizden bir çalışma planlaması yapmamızı istiyor. Ders planlaması yapmamızı istiyor. Şu bilgileri vermiş. <clears throat> Türkçe, matematik, fen, İngilizce, sosyal, din, ahlak derslerinden yapılacakmış. Her gün iki farklı ders olacakmış. Matematik dersi 3 gün, Türkçe, fen ikişer gün, diğer dersler birer gün olacakmış. Fen ve sosyal dersleri birinci ders, Türkçe, İngilizce, din dersleri ikinci ders olacakmış. Türkçe dersinin biri perşembe günü, İngilizce dersi pazartesi günü olacakmış. Pazartesi ve çarşamba fen, salı ve perşembe matematik olacakmış. Sosyal ve din de aynı gün olacakmış. Bakın bu planlama yaptığımızda evet şöyle pazartesi günü fen ve İngilizce, salı günü matematik Türkçe, çarşamba fen matematik, perşembe matematik Türkçe, cuma'da sosyal ve din ortaya çıkıyor. Videoyu durdurup burada yazabilirsiniz. B etkinliğinde de bizden bir hafta sonu planlaması yapmamızı istemiş sevgili öğrencilerim. Hafta sonu için bakın ben iki ders çok uzatmadım. Mesela cumartesi günü matematik Türkçe yazdım. Pazar günü de fen İngilizce yazdım. Sizler bunları kendinize göre değiştirebilirsiniz. 8. etkinliğimizde aşağıya çalışkan olmak konulu açıklayıcı anlatım biçimini kullanarak bir metin, oysaki başka bir deyişle gibi sevgili öğrencilerim geçiş bağlantı ifadeleri istemiş. Şöyle yazabiliriz çalışkan olmak. İlk olarak çalışkan olmak bir insanın başarılı olmasında en önemli etkendir. Çalışkan kişi sorumluluklarını zamanında ve titizlikle yerine getirir. Oysa ki tembellik ve çalışmamak insanın başarısız olmasına yol açar. Başka bir deyişle çalışkanlık sadece okulda değil, hayatın her alanında gereklidir. Özellikle küçük yaşlardan itibaren çalışkan olmayı öğrenen kişiler ileride daha az zorluklarla karşılaşır ve hedeflerine daha kolay ulaşır. Son olarak çalışkan olmak insanın özgüvenini artırır, başkaları tarafından takdir edilmesini sağlar. Bu nedenle çalışkan olmayı alışkanlık haline getirmek hayatımızı daha verimli ve anlamlı kılar diyebilirsiniz. Gelecek dersi hazırlık olarak da sizi olumlu yönde etkileyen bir anınızı paylaşın diyor. Ben burada bir matematik öğretmenimizin zor durumdayken bize özel ihtimam, özen göstererek bir konuyu anlatmasından ve mutlu olduğumuzdan bahsettim. Değerli hissettiğimizden bahsettim. Öğretmenimizin sabrından, ilgisinden, alakasından memnuniyetimi ifade ettim. Sizler de buna benzer işte bir arkadaşımız ben hastayken ziyaretime geldi, çok mutlu oldum diyebilirsiniz. Doğum günümde sevgili öğrencilerim Öğretmenimizin sınıfta pasta kestirmesinden, size özel hissettirmesinden mesela bahsedebilirsiniz. Veya bir hatanız olduğunda ailenize söylemeyip size sahip çıkmasından gibi örneklerle bunu çoğaltabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, burada bitiriyorum. İstediğiniz sayfaları diğer ders kitaplarını da çekiyorum. Yazabilirsiniz. Sosyal, din, matematik kitaplarınızı çekeceğim sevgili öğrencilerim. Onlardan da yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarda buluşmak üzere.